H D P eş Genel Başkanı Buldan, çifte yenilgi aldığınız İstanbul halkları, Büyük Demokrasi İttifakı ile sizi tarihin çöplüğüne gönderecek. H D P eş Genel Başkanı Pervin Buldan, İçişleri Bakanlığı'nın İstanbul Büyükşehir Belediyesi hakkında başlattığı terör teftişi hakkında, İ B B üzerinde bir kumpas başlattılar, otuz bir Mart'ın intikamını almaya devam ediyorlar. İstanbul üzerinden tüm ülkeyi, tüm demokrasi güçlerini tehdit ediyorlar. Çifte yenilgi aldığınız İstanbul halkları, Büyük Demokrasi İttifakı ile sizi tarihin çöplüğüne gönderecektir, dedi. Partisinin grup toplantısında konuşan Buldan, P K K'nın H D P sureti kesinlikle kapatılmalıdır. H D P, demokrasinin yüz karasıdır. H D P, Türkiye'ye çevrilmiş kanlı silahtır, diyen Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'ye de yanıt verdi. Buldan, demokrasinin yüz akı olan H D P'ye kimsenin laf söyleme hakkı da haddi de yoktur. H D P bu ülkenin de bu ülkenin halkların da bu ülkenin demokrasinin de yüz akıdır. Bu ülkede bir yüz karası varsa o da sizin zihniyetinizdir, bakış açınızdır diye konuştu. Buldan, H D P'nin İstanbul'un Bahçeli Evler'deki merkezine yönelik saldırı girişiminde bulunan Muhammed Eren Sütçü serbest bırakılması hakkında da, ağzını açan vekilimizin dokunulmazlığının kaldırılması için uğraşan Adalet ve Kalkınma Partisi yargısı, tetikçilere dokunulmazlık ve cezasızlık zırhı kazandırmaktadır. Bu saldırganı serbest bırakmakla sen H D P'ye saldırmaya devam edebilirsin, biz senin arkandayız mesajından başka bir şey değil, ifadelerini kullandı. Buldan'ın açıklamasından satır başları şöyle. Cezaevleri güncel ve yakıcı bir gündem olmaya devam ediyor. Özellikle ağır hasta tutuklular, ağır hastalıkları ve cezaevlerinde kalamaz raporlarına rağmen işkenceli ölüm süreçlerine terk ediliyor. Aralıkta altı tutsak cezaevlerine yaşamını yitirdi. Sağ giren tutukluların cezaevinden tabutları çıkıyor. Tutsaklara fiili bir idam cezası uygulanmaktadır. Keyfi aramalar, görüş yasakları, darp, taciz yaygın bir uygulama haline geldi. Yaşananlar İmralı'da sürdürülen ağır tecrit politikasından da bağımsız değildir. Cezaevlerini bir toplama kampına çeviren iktidar, haksız ve hukuksuz tutuklamalarla ülkeyi yarı açık cezaevine dönüştürdü. İktidarın gücüne güvenen tüm bürokratlara sesleniyorum. Cezasızlık zırhına güvenip sürdürdüğünüz hukuk dışı uygulamalardan vazgeçin. Bu iktidar mutlaka gidecektir, işlediğiniz bütün hukuksuzluklar adalet önünde karşınıza çıkacaktır. Ailelerimiz asla yalnız değildir, sizin yanınızdayız, sizin sesiniz bizim sesimizdir.
Adalet Bakanlığı'na çağrı yapıyorum. Ailelerin feryadına kulak verin, cezaevindeki insanlık dışı uygulamaları, fiili idam cezalarını durdurun. Başta Aysel Tuğluk olmak üzere tüm hasta tutuklulukları tahliye edin, dışarıda tedavi olmaya ihtiyaçları var. Bu bir vicdani sorumluluktur. İktidarın cezaevindeki tabut siyasetine karşı yaşam siyasetini yürütmeye devam edeceğiz. A K P M H P iktidarının yaratmak istediği karanlık Türkiye tablosunun karşısında umudu ayakta tutan, cesareti örgütleyen bir de başka bir fotoğraf vardır. iki bin yirmi bir e damga vuran büyük demokrasi mücadelesidir. Adalet ve Kalkınma Partisi Milliyetçi Hareket Partisi iktidarı her zulmü, hukuksuzluğu yaptı, yapıyor. Türkiye halkları ne barış talebinden vazgeçti ne de demokratik gelecek özleminden. İktidar büyük demokrasi mücadelesini, bizleri, diz çöktüremediği halkları gördü. Partimizi yargı kumpaslarıyla, katliamlarla durdurabileceğini sanan korkak zihniyet, umudu dimdik ayakta tutmayı başaran H D P'yi gördü, görmeye devam edecek. İktidar iki bin yirmi bir yılını kazanamadı, kaybetti, kaybetmeye devam edecek. iki bin yirmi bir yılını kendi lehine çeviremedi, kendi siyaseti çöktü, halklarımızın umudunu kıramadı, kendi politikaları kırılma yaşadı. Kutuplaşmayı büyütmek istediler ama halklarımız toplumsal dayanışmayı büyüttü. Bu iktidar iki bin yirmi birde başaramadı, iki bin yirmi ikide de başaramayacak ve çok büyük kaybedecek. Saldırıların artması başaramayacaklarının en açık kanıtı. yirmi sekiz Aralık'ta partimizin ilçe binasında İzmir katliamının benzeri yaşatılmaya çalışıldı. Bu saldırıların bir ayağında saraydan yürütülen yargı kumpasları var, diğer ayağında ise fiziki saldırılar var. Bunlar örgütlüdür, planlıdır, organizelidir ve birbiriyle bağlantılıdır. Elinde siyah, belinde bıçakla ilçe binamıza katliam yapmaya gelen tetikçi, iktidarın nefret siyasetinden ve Kürt düşmanlığından cesaret alarak hareket etmiştir. Dün bu saldırganı serbest bıraktılar. Ağzını açan vekilimizin dokunulmazlığının kaldırılması için uğraşan Adalet ve Kalkınma Partisi yargısı, tetikçilere dokunulmazlık ve cezasızlık zırhı kazandırmaktadır. Bu saldırganı serbest bırakmakla sen H D P'ye saldırmaya devam edebilirsin, biz senin arkandayız mesajından başka bir şey değil. Bu tehditlerle halkımızı ve H D P'yi korkutacaklarını sanan ağababaları amaçlarına ulaşamayacaklar. Katil ve tetikçilerinizle H D P'yi durduramayacaksınız, yıldıramayacaksınız. yirmi dokuz Aralık'ta da İzmir'de Deniz Poyraz'ın davası görüldü. Katilin mahkemede kolluk güçleriyle rahatlığı Hrant Dink'i öldüren tetikçinin rahatlığı ve sırtının savunmasıyla aynı görüntülere tanıklık ettik.
Katilin bağlantıları ile ilgili birçok delil ortada dururken siz hala katilleri, azmettiricileri koruyorsunuz ve katile katil gibi davranın dediğimiz için bizi yargılamaya çalışıyorsunuz. İstedikleri soruşturmayı başlatsınlar, katile katil demekten vazgeçmeyeceğiz. Eline silah alan, insanlarımızı katledenlere katil demekten asla geri adım atmayacağız. İ B B üzerinde bir kumpas başlattılar, otuz bir Mart'ın intikamını almaya devam ediyorlar. İstanbul üzerinden tüm ülkeyi, tüm demokrasi güçlerini tehdit ediyorlar. Yandaşları İstanbul'dan geçiniyordu. Bu belediyeyi kaybedince rant muslukları kapandığı için bu kadar saldırgan oldular ve yaralarının çok büyük olduğunu hepimiz biliyoruz. Diayder, on iki yıldır faaliyette olan, İstanbul'da dokuz mescidi bulunan Diayder üyesi, üç din görevlisinin yasal prosedürden geçerek belediyede işe girmesi suçmuş gibi toplumun önüne konuldu. Neredeyse bütün kumpas davalarında boy gösteren bir hakimin önüne, içinde sadece Ramazan kolisi, namaz kılma fotoğrafları ve Kürtçe kelimelerin suç sayıldığı bir iddianameyi düzenleyip göndermişler. Sarayın yargısı Kürtçe barış, eşitlik, yaşam kelimelerini suç olarak iddianame içine yerleştirmişler. Bunlar, çukurun da çukuru. Kendilerinde olmayan ne varsa bu iddianamenin içine suç olarak koymuşlar. Kendi zihniyetlerinde barış yok, birlik yok, onur yok. Bu iş insanlarda bunlar olduğu için ve bunlar Kürtçe yazıldığı için iddianameye koymayı kendilerine görev olarak koymuşlar. Bu kavramlardan mahrum olduğunuzu ve bu kelimelerden korktuğunuzu iyi biliyoruz. Bir kelime de biz ekliyoruz, bitti, bitiyor, gitti, gidiyorsunuz. Yolsuzluk, hırsızlık, yalan, talan döneminizi bitirecek bir halk var. otuz bir Mart bir başlangıçtı, arkası daha büyük gelecek. Çifte yenilgi aldığınız İstanbul halkları, Büyük Demokrasi İttifakı ile sizi tarihin çöplüğüne gönderecektir. İstanbul faşizminize de demokrasi kumpaslarınız da geçit vermeyecektir.